Selamünaleyküm herkese merhabalar. Hayırlı cumalar diliyorum. Nurlu bir cuma saati geçirmeniz dileğiyle. Başlayalım abiler. Bir kadro çıkartalım. Sağlıklılarından böyle sağlıklılarından. Şurada bir kula var. Bir. Yakışıklı bir perçemli benekli. Aa, bir çakmaklı çıktı. Çift tepe çakmaklı. Oo, kara çakmaklı eskilerden. Kuş güzeli be. Ön perçem, taneli, sabuni. 3. Şurada bir duman. 4 dişiye benzer. Şurada çıpır. Bir tane yoğun tüyde yine duman var. Genç, uçurtmalık 5, kovalamalık. Şurada bir sabuni var. 6. Yoğun tüyde güzel. Güzel hayvanlar abiler, güzel. Yine burada ön tepe bir tane duman var. Perçemli 8. Şurada yine bir sabuni var. Dişiye benzer. O benekliye iş yapabilirsiniz. 9. 9 mu oldu? 2, 4, 6, 8. 8. Attığımızın bir tanesi içeri mi girdi yalan? 8. Şurada bir tane arka tepe var. Kanat sesi falan güzel. 9. Miski var. Palamut gibi ayna kuyruk miski var. 10. 2, 4, 6, 8, 10. Bazen yanlış sayıyorum. 10. Uyguna ya. Uyguna kuş çok soruyorsunuz. Çok talep var. Alın abi 11. O da yoğun tüyde. Genç bir çakmaklı uçurtmalık. Başka sağlıklardan. Şu ayna kuyruk var bakın burada. 12 alın abi. Alın. <coughs> Vallahi çok yakışıklı bir kadro yani. Tek bir şeyleri var. Çirkinler. Tüydeler hayvanlar. Az bir bakımla mükemmel kuşlar olurlar yani, öyle söyleyeyim. Ön perçem var. Çift tepe çakmaklı var. Var Allah var, hepsinden var yani. İşte. 12 tanesi sadece 1,5 lira. Her zaman dediğim gibi yerde bulan satmaz, çalan vermez abiler. Bakın söyleyeyim ben size.
12 tanesi sadece 1,5 lira. Bakın abiler, video çekiyorum. Uzun uzun video çekiyorum. Kimsenin gırtlağına yapışmıyorum. Kuşlar satılsın diye. Kafanıza yatıyorsa alın, yatmıyorsa almayın. Bu kadar açık ve net yani. Yani sizden istediğim ne? Tek bir şey istiyorum sizden. Videoları beğenin. Nokta dahi olsa yorum yapın. Bir tek şu hayvanımız stres yapmış. Ama o da çok yakışıklı, güzel bir dişi. Benekli, benekli dumanlı. Ona vurun gitsin bir tanesini, eş yapın gitsin işte ona bir tanesini. Başka da gördüğüm bir şey yok. Zaten kadro bol kepçe. Bol kepçe, geniş bir kadro. 12 tanesi sade 1,5 lira. Bugüne özel. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bugüne özel derken her zaman ya rağbet var abiler, rağbet var. Yani sıra kuşu. Sıra kuşu ne demek? Kötü kuş değil abiler. Bilmediğimiz kuş. Bilmediğimiz kuş. Sıra kuşu. Bilmediğimiz, bilmiyoruz. Bu kuşları bilmiyoruz yani. Bir şekilde elimize geçmiş ama bilmiyoruz. Havada ne yapar, ne eder bilmiyoruz. Siz uçuracaksınız, siz bakacaksınız, siz not vereceksiniz. Ucuz, uygun kuşlara, kadrolara rağbet var. Elimde güzel, soylu bildiğimiz kuş yok mu? Var. Var. Ama onları da soran yok kardeşim. Onları da soran yok. Böyle de bir gerçek var. Ne yapalım şimdi yani? Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Tekrardan hayırlı cumalar.